This one is for all the people out there in the bar. Day on the job and across from the state. Drinks another song that we probably won't remember when tonight is dead and gone. Out there, there are people more important than us who have died. And I'm at home struggling just to keep my fishes alive. The church and its steeple,
Hepinize yeni bir videodan merhaba. Arkadaşlar çok hastayım. Az önce birlikte çamaşırlarımı topladık. Havlularımı yıkamıştım dün geldiğimde. Bu arada tam olarak dün geldim. Ee, birazcık hastalandım çünkü buraya ilk geldiğimde Balıkesir dehşet soğuktu. Hani mesela şu an sesimi alıyorsunuzdur. Böyle tuhaf bir ses. Ama bugün yine de video çekmek istedim çünkü bir daha e, üçüncü sınıfta ve burada olmayacağım. E, o yüzden de dedim ki güzel bir videoya başlangıç yapalım. Ben bu arada çok heyecanlıyım. Gideyim bir duşumu alayım. Ondan sonra temiz halimle birazcık daha böyle sohbet edebilir bir hale gelirim. Belki o zamana kadar da e, sesim birazcık daha iyileşir. Çok tuhaf bir şeyden tripod yaptım ama şu an iyi gibi duruyorsunuz. Evet, hepinize tekrardan selamlar. Birazcık duşa girdim ve kendime geldim. Dün gece rimel sürmüşüm ama rimel sürdüğümü hatırlamıyorum. Şu gözlerimin altına bakın. O yüzden hemen onları bir çıkaralım. Ee, onun dışında e, uzun zamandır düzenli diyebileceğimiz e, standartta video çekmiyordum. O yüzden de bu ara, özellikle şu ara, en azından dersler tam böyle başlama başlama başlamamışken güzel bir böyle videolara devam edeyim, içeriklerimi istediğim kadar üretebileyim. E, bana engel olacak zaman <laughs> dilimleri gelmeden bunları halletmek istiyorum. E, o yüzden de biraz hızlı bir şekilde Belki de seri bir şekilde demem daha doğru olur. Videoları atacağım bu birkaç hafta içerisinde. Ee, arkadaşlar şimdi direkt yurda geldim. Ondan sonra yurtta hasta oldum demeyeyim ama Balıkesir'e ilk geldiğimde direkt hasta oldum. Sesim çok kötüydü. Hani kendimi çok halsiz hissettim bir süre. Kendime gelemedim. Ee, o sebepten böyle biraz hani nasıl anlatacağım bilmiyorum ama üstümde bir kırgınlık vardı. Tekrar oturup da video çekmedim. Video çekmeye geçin. Eşyalarımı bile yerleştiremedim. Eşyalarımı bu genel olarak bütün düzenimi dün Dün yani yaptım. Dün sabahtan kalktım ve onu da sabahtan diyebileceğim saat on iki. Ben normalde asla böyle on iki birlere kadar uyumam. Böyle dört beş saat uyudum yani bayağı uzunca bir süre. Aralıklı tabii kalktım uyandım kalktım uyandım falan. Kötüydü yani. Ama onun dışında şunu biraz, şimdi birazcık daha iyi hissediyorum kendimi. Ee, o şekilde. Şimdi bugün yapacaklarımızı direkt listeleyeyim. Siz de ona göre video izleyin. Ee, bugün çamaşırlarımızı atacağız. Aşağıda şöyle bir, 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 bir tane hani bir tane şey çamaşırı dolduracak kadar çamaşırım var. Onları atacağım. Ondan sonra kahvaltı yapmamız lazım. Çorba yapacağız. Onu halledeceğiz. Onun dışında bir de e, alışverişe gitmemiz lazım. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Hani bakın, literally. Bakın dolabı göstereyim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir de saçlarımı taramam lazım. Şimdi gösteriyorum bir saniye. Bakın. Böyle. Sadece şurada benim kendime dün aldığım meyveler var. Burada da e, bir kola bir de <laughs> barbekü sosu var. Başka hiçbir şey yok. Anlayacağınız e, bir süre aç kalmak istemiyorsak bugün bir alışveriş şart. O yüzden de hızlı bir şekilde hemen hazırlanıp kahvaltımı yapmak istiyorum. Hani on iki bire kadar bile kalsa e, halledilir diye düşünüyorum. E, dün geldim ve e, hani eşyalarımı yerleştirdiğimde şey fark ettim. Havlularım çok kötü kokuyordu. Hani anlayamadım ama genelde herhalde havlularda oluyormuş bu. Şunu şöyle yapsam nasıl olur? Şunu mu çekmem lazım? Böyle çok karanlık oldu. Tamam. Şöyle yapalım. Hı. Şöyle bir tık daha iyi. Evet, böyle bir tık daha iyiyiz. Hayır ya, az önceki daha iyiydi. İkizler Burcu değilim ama neden böyle oldu? Tamam, şöyle bir tık daha iyiyiz. Hani şunu azıcık çekersem. Hı, tamam, iyiyiz. En son ne diyordum? Ee, şeyleri halletmemiz gerekiyordu. Bu pazar alışverişini vesaire. Onları halledeceğiz. Bu arada saçıma biraz şunu sıkacağım çünkü hiç istediğim gibi olmuyor. Saçıma bunu sıkacağım çünkü ne yaptığımı anlayamadım yani. Evet, onun dışında bir kahvaltı yapacağız. Ay, mis gibi kokuyor bu da. Bir kahvaltı yapmamız gerekiyor. Çamaşırları asacağız vesaire. Bugün yani full yurtta benimle bir gün yaşayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi şunu da söylemem gerekiyor ki ben bu tür içerikleri e, çok seviyorum çekmeyi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ee, çekip çekmemek konusunda o bakımdan birazcık kararsızım. Ama dediğim gibi izlemesi keyifli olduğunu düşünüyorum. Yani ben izlerken çok keyif alıyorum. O yüzden de videoları çekmeye devam ediyorum. Bu arada e, Bu ara bütün herkese sordum bunu. Herkes çok saçma bir hareket olur diyor. Çünkü sonuçta kanalımın böyle bir içerik üretme şeyi yok. E, skalası yok. Ama ben Sims videoları çekmek istiyorum. Özellikle şu sıra bilgisayar alma gibi bir planım var. Bilgisayar alırsam daha böyle kurmak kurmak sistemi kurabilirim diye düşünüyorum. Çekmek istiyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Benimle, benimle bu konuyla ilgili fikirlerinizi paylaşın. Çünkü merak ediyorum. Sims videoları çekmek istiyorum. Çünkü e, eğlenceli. Ben izlemeyi çok seviyorum Sims videolarını ve Sims oynamayı da çok seviyorum. Ee, hani eğer bilgisayarımda da bir problem çıkarmazsa diğer kullandığım programların dışında Sims videoları da çekmeyi düşünüyorum. Allah'ım yarabbim, bu ışık ne? Ya böyle saçma bir ışık olamaz. Mesela şöyle dursa bir tık halledilir ama her neyse. Sims videoları çekmek istiyorum. Ee, sizin fikirleriniz ne bu konuda? Bunu da merak ediyorum. Ben izlemeyi çok seviyorum. Çekmeyi de çok seviyorum. Eğer hani böyle bir kişi bile evet derse hemen çekeceğim. Çünkü neden olmasın? <laughs> İstiyorum ve böyle bir topluluk çoğunluğun oluşmasını beklemiyorum. Ben bu fikirdeyim. Benimle birlikte olmayan çok fazla kişi var. Ama ben olan kişiyi arıyorum. Bir kişi eğer benimle bu fikirdeyse hemen aşağıya yorum olarak bıraksın. Çünkü o kişi şu kanalın dengesini değiştirebilir. Bu arada böyle oyun kanalı gibi bir şey de aç, açsam daha mantıklı olur ama şu an iki tane kanal böyle mantıklı gelmiyor bana. O sebepten hani dedim ki böyle tek bir kanal üzerinden videolarımı paylaşayım. Sonuçta Sims oynamak benim hayatımın bir parçası gibi bir şey sayılıyor. O yüzden de normal çektiğim böyle mimarlık içerikleri olsun, vloglar olsun. Bunların dışında belki böyle bir oyun videosu Sims çekebilirim. Eğer istenirse. Böyle çok savaş oyunları tarzı şeyler beni sarmıyor. Çünkü oynamayı bilmiyorum zaten. Hani ne yapacağım ki açıp. Oynayan arkadaşım da çok yok. O yüzden mecburen Sims videolarını çeksek bence daha bir iyi olabilir. Şimdi saçıma birkaç bir şey süreceğim. Öncelikle bu. Benim saçlarımın uzamasının e, baş etkeni bu olabilir. Gerçekten benim saçlarım çok zor uzayan saçlar. E, ve uzamıyor arkadaşlar. Hani ne yaparsanız yapın uzamıyor. Yani saçımı boyuyorum. Onun da etkisi olabilir ama sonuçta saçların uzaması gerekir. Bunu sürdüm. Ondan sonrasında ne sürsem ne sürsem ne sürsem. Güneş kremi süreceğim çıkar, çıkarsak eğer onu unutmamam lazım. Bir de bu var. Bunu da sürmeyi çok seviyorum. Bu benim ikinci favorim gibi bir şey. Sadece kutusu mu değişmiş ne tam anlayamadım ama benim ilk kullandığım bu değildi. Ama yine de bu da olur yani problem değil. Böyle. Aldım. Onu da saçlarıma yedireceğim. Böyle çok çok sürmüyorum çünkü bu sefer yağlanıyor saçım. Bu şekilde. Şimdi birlikte saçlarımı biraz hallettik. Saçlarımı bir kurutalım. Ondan sonra bakın şöyle yaparsam mükemmel olacak. Bakın mis gibi. Tamam, böyle konuşalım o zaman. Şimdi sağ sol bir yerlere dönmeyeyim. Ee, arkadaşlar şimdi bir gidelim. Perde beni mahvetti ya. Ama buna alışacağız. Alışacağız. Çünkü çok uzun zamandır video çekmediğimi de düşünürsek birazcık bir alışma süremizin olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Ondan sonrasında e, birlikte bir gidelim, kahvaltılık hazırlayalım kendimize. Büyük ihtimalle çorba içeceğim şöyle bir şeyin içinde. Neden o?
Kettle mettle bir şeyin içinde yapacağım. Çorba içeceğim. Çorba bana iyi gelecek. E, yaralarım saracak. <laughs> Bir gidelim bir kahvaltımızı yapalım. Gerçekten çok kötüyüm. Bu arada son zamanlarda göz altlarım iyice kendini saldı ve çok hoş olmayan şeyler oluyor yani. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim. Hem kıyafetlerimizi çamaşıra atalım hem de gidelim kahvaltımızı hazırlayalım kendimize. Güzel bir böyle iyilik gibi bir şey olacak artık. Çünkü gerçekten boğazlarım çok acıyor. Hala konuşurken bile sesim düzeldi ola. Hani sabaha nazaran sesim biraz düzeldi ama hani biraz hala konuşurken zorlanıyorum. Evet, şimdi gidelim bir kahvaltımızı yapalım. Bütün teşkilat ayarlandı. Kirliler, deterjanlar ve kahvaltılıklar. Şimdi gidiyoruz efendim. Şunları bir halledelim. Bir kahvaltımızı yapalım. Keyfimiz yerine gelsin. Çünkü saçlarımı daha kurutmadım. Ters ışık ya. Üf. Neyse, kapıyı nasıl açacağız? Şunu şöyle bırakalım. Saçlarımı kuruttum, kahvaltımı yaptım, çamaşırları attım. Çamaşırların çıkmasını bekliyoruz. Ondan sonra birlikte bir alışveriş yapacağız. Güzel bir şekilde. Bir gidelim alışverişimizi yapalım, bir keyfimiz yerine gelsin. Çünkü diğer türlü gerçekten hani benim için birazcık zor olacak. Öğle yemeğini de hazırlayamayacağım bu gidişle. O yüzden dediğim gibi bir alışveriş bize iyi gelecek. Şimdi kendime bir kahve yapayım. Zaten şeyin çıkmasına çok fazla var. Bir, bir buçuk saate yakın olması lazım. Hatta bakalım hemen telefondan. Bir saatten fazla var çıkmasına. Ama olsun yani yapacak bir şey yok. Vakit geçer bir şekilde. Bu ara tekrardan Friends'e başladım. Bazı bölümleri İngilizce altyazı izliyorum. Bazı bölümleri Türkçe altyazı izliyorum. Ee, bir şekilde artık geçiyor mu diyeyim artık. Yani onun şeyini ayarlamaya çalışıyorum kendi kafamda.
Öyle yani güzel geçiyor şimdilik. Hani kötü değil. Ee, bir şekilde alışmaya çalışıyorum. Ya çok heyecanlıyım. Hani nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Çünkü ben gerçekten çok fazla beklentiyle başladım. Hem bölümüme başlarken hem de üçüncü sınıfa başlarken. Sonuçta bir daha asla üçüncü sınıfta olmayacağım ve e, çok düşünmek istemesem de seneye mezun oluyorum. Hani lise mezuniyeti gibi bir şey yaşamadık zaten pandemiden dolayı. Ama üniversite mezuniyetini yaşayacak olmak, bakalım yaşayabilecek miyiz? O ayrı bir olay. Dersim falan kalmazsa e, yaşayabiliriz diye, yani inşallah yaşarız diye düşünüyorum. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Yurtta ilk geldiğimde de böyle bir ilk kahvaltı falan, hani bunların da birazcık hafiften bir tribine girdim. Ee, bilmiyorum, güzel şeyler hissediyorum. Umarım hissettiğim şeyler ya da yapmak istediklerimi bu yıla komple sığdırabilirim. Yani hedefim o yönde. Bakalım, bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Yani güzel şeyler olacak gibi. Süreci nasıl daha verimli geçiririz? Bunlarla ilgili birazcık böyle bir şeyler yapmak gerekiyor. Geçen yılki gibi yine bir ajanda tutacağım galiba. Hafiften şöyle başladım ama e, bu birazcık iki bin yirmi iki yirmi üçe geçtiğimde büyük ihtimalle yine bir ajanda edineceğim. Yani öyle bir planım var. Bakalım, birazcık heyecanlıyım. Güzel şeyler olmasını umuyorum. İnşallah olur. Böyle. Dediğim gibi şimdi bir çamaşırların çıkmasını bekleyeceğim bir süre. Bir, bir saate yakın. Ondan sonrasında çamaşırları bir gelir asarız. Sonrasında da artık e, alışverişi yapar gelir. Öğle yemeği falan yaparız. E, şimdi kapatayım. Hemen bir kahve yapalım birlikte. Ondan sonrasında günün geri kalanını planlamaya başlayalım. Yay! Hazırladım bunları kendime. Şöyle güzel bir meyve tabağı. Mükemmel sıcak bir kahve. Birazcık koyu gözüküyor olabilir ama olsun, alışıyoruz. Ee, bir de burada Friends açtım. Mükemmel bir menü gördüğünüz üzere. Burada Friends izliyorum. Kahvaltım. Yarı kahvaltı sayılır. Ee, şey, kahvaltı üstü mini atıştırmalık. Öyle diyelim. Şimdi birazcık, bir saniye şunu bir durdurayım. Ee, şimdi birazcık dizi izleyeceğim. Yaklaşık bir, bir buçuk saate yakın. Çünkü çamaşırlarımın en az bir, bir saat var. Onları halledeceğiz. Sonra üstümüzü değiştirdikten sonra birlikte alışverişe gidiyoruz. Arkadaşlar az önce alarm çaldı. Bir an bir unuttum, bir şey oldu. Şimdi az önce burada şeylerimi yapmıştım. Planlayıcılarımı vesaire ayarlamıştım. Onu kapattım. Bir de birkaç tane kitap bakmak istiyordum. Hem mimarlıkla ilgili hem de buraya geldiğimde okuyabileceğim, vakit geçirebileceğim. Çünkü sürekli telefona bakmakla veya video izleyip işte ne bileyim bir şeyler yapmakla zaman geçmiyor. O yüzden de hemen gidelim bir şey alalım. Daha sonrasında da gelelim almak istediğim kitapları seçelim. Hadi bakalım, kaçtık.
Hava çok güzel ya. Neyse çıkıyorum. Buraları hallettim. Kapı bir süre daha açık kalabilir diye düşünüyorum. Bayağı iyi yapmışım ya. beş dakikada. Mükemmel performans. Kendime güzel kitaplar almak istiyorum. Birkaç tane kitap seçtim. Büyük ihtimalle onları alacağım. Normalde sadece mimarlıkla ilgili almak istiyordum ama mimarlık kitapları iki yüz liradan aşağı değil. O yüzden okulun çevresinde eğer kitapçı bulabilirsem böyle uygun fiyatlı kitap alabileceğim hem de kitap satabileceğim. Çünkü galiba burada da bir iki tane falan kitabım var. Onları da satmak istiyorum. Çünkü yanımda taşımanın mantıklı bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Öyle işte. Ee, bana önermek istediğiniz kitaplar var mı? Bu ara kişisel gelişim kitaplarına sardım. O yüzden e, onlar bir tık daha böyle cezbedici geliyor. Eğer beğendiğiniz güzel kişisel gelişim kitapları varsa onları da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu siparişimde olmasa bir sonraki kitap aldığım alışverişimde büyük ihtimalle onlardan birine yer veririm eğer ilgimi çekerse. Ee, bakalım şimdi e, kapatayım size tekrar. Kitap bakmak istiyordum. Onlara bir bakayım. Ee, birazcık yatış modundayız galiba, öyle gözüküyor şu saatten sonra. Öyle. Selam. Arkadaşlar yaklaşık bir iki saattir falan sadece oturuyorum hiçbir şey yapmadan. Ve bu arada birkaç tane de kitap seçtim kendime. Bu arada bu kitapları direkt size buradan göstermek istiyorum. Ben bunu gösterdikten sonra eğer aranızda gösterdiğim kitaplardan bir tanesini, o kitaplardan birini beğendiyseniz kitaplardan bir tanesini hediye etmek istiyorum. Nedense bu beş yüz abone özelmiş gibi de düşünebiliriz. O zamana kadar beş yüz abone olur muyuz bilmiyorum. Yani yaklaşık üç dört gün içinde. Ee, ama o süre zarfında eğer abone e, olursanız ya da e, aşağıya hangi kitap istediğinize dair yorum yaparsanız o kitaplardan bir tanesini size hediye edeceğim. Henüz böyle hani arkadaşlarımdan mı seçmeliyim, normal seçmeli miyim karar vermedim. Ama aldığım kitapların çok güzel olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi hemen iki dakika. Şurada bazı banka kartı falan bilgileri var. Onları düzenleyip hangi kitapları aldığımı göstermek istiyorum size. Kitapları görebiliyorsunuzdur. Ben tek tek isimlerini de söyleyeceğim. Tam anlam arayışı. Bu kitabı bayağıdır okumak istiyorum. Hatta bilmiyorum, eğer Instagram'dan takip ediyorsanız Aleyna Şen bunu paylaşmıştı. Ve bir de Dilara Aydın'ın paylaştığı Mor diye bir kitap var. Bu iki kitabı da gerçekten böyle eğer kişisel gelişim kitabı okumayı çok seviyorsanız, ki bu alışverişimde özellikle sadece kişisel gelişim kitaplarına ağırlık verdim. Bu iki kitabı o, o, onlardan görüp aldım. Ee, şeyi pembe pembe fili düşünme kitabını da bayağıdır almak istiyordum ve almak istiyordum ve birçok yerde de görmüştüm bu kitabı. O yüzden bunu almak istedim. E, hepsi buradanın e, bir indirimi vardı sanırım. En çok satanlara ekstra yüzde on beş gibi. Yaşam terapisi, onu da oradan ayrıca aldım. E, bunu da bayağıdır hani çok satanlarda olduğu için ve yorumlarına da bakarak bir okumak, bir şans vermek istedim. O yüzden de bir, bir de bu kitabı aldım. Şey, bu Gece Yarısı Kütüphanesi'nin aslında normal kişisel gelişim kitaplarının arasında alışveriş şey böyle Araştırırken dikkatimi çekti. E, Matt Haig diye yazarı var. Yanlış okuyor da olabilirim. Bu yazarın kitaplarını herkes böyle hayatında bir kere okuması gerekiyor falan yazmışlar kişisel gelişimle ilgili. dört kitabı, hatta iki, dört, beş kitap aldım. Eğer bu kitaplardan bir tanesini dediğim gibi istiyorsanız bunlardan birini size hediye edeceğim ve o zamana kadar bitirdiysem de kargolayacağım. E, bu kitabın çekiliş tarzı bir şey mi olması, nasıl bir şey olmasına henüz karar vermedim. Böyle bir anda karar verdim. E, kitapları okuyacağım. Hangisini eğer ben çok beğendiysem ve eğer aşağıda da aynı kişi de bu kitabı almak istiyorsa direkt ona göndereceğim. E, bu arada YouTube'dan gönderdiklerime nasıl tam olarak ulaşacağımı da bilmiyorum. Direkt aşağıdan hani yoruma cevap verip o şekilde mi ulaşmalıyım bilmiyorum. Instagram adreslerinizi de parantez içinde yazarsanız en azından Instagram'dan e, yazışıp şey yapabilirim diye düşünüyorum. Bu arada YouTube'dan abone olmuş olmanızın şartı var. Instagram'dan takip etmek istemiyorsanız etmeyebilirsiniz. Böyle bir seçenek de sunmuş olayım. Eğer takip etmiyorsanız ve YouTube'dan aboneyseniz yine de kitabı hediye edeceğim. Çünkü önemli olan sanırım o enerjimizin kesişmesi diye düşünüyorum. Tabii ki de takip ederseniz de mutlu olurum. Bu da ayrı bir olay. Şimdi hazırlanalım ve e, gidelim bir market alışverişimizi yapalım. Neler almak istediğime henüz daha karar vermedim.
A few moments later.
Öyle ekstra bir isteğim bir şeyim olursa da sanırım bunu orada karar veririm. Bir gidelim alışverişimizi yapalım, sonra gelelim karnımızı doyuralım. Açız. Açız. Evet, gidelim hemen şimdi hızlı bir şekilde alışverişimizi yapalım, geri gelelim. Bay bay. Bu arada eğer videolarımı YouTube'dan izliyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz diyorum. Genel olarak orada anlık, daha böyle anlık bir anda paylaşıyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube hesabıma da abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz, beğendiyseniz beni çok mutlu edersiniz diyorum ve gidelim alışverişimize efendim. Bay bay. Gittim alışverişimi yaptım. Her şeyi aldım. Bir ara gerçekten kasada kalacağım sandım. Hatta fişi de göstereyim. Aldığım her şey burada, almadıklarım da var. Onları artık bir sonraki alışverişimde almayı planlıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Şöyle totalde ne kadar tuttuğunu da göstereyim. Tabii benden algılamıyor. yüz yetmiş lira falan. Cebimde dört yüz lira yakın para vardı, ayıptır söylemesi. Ama bir ara kasada kalacağım sandım. Yani e, şeker almıştım mesela, küp şeker, onu bıraktım. Çünkü arkadaşlar çok pahalıydı. Yani bir salça nasıl kırk altı lira olabiliyor? Ya da ne bileyim şeker nasıl yirmi lira olabiliyor? Hiçbir şey yiyemeyecek miyiz? Hadi tamam, şeker birazcık Şey de salçayı da almayalım mı? Neyse ki yani makarnayı falan onları evden getirmiştim. Her neyse yani yine uyguna geldi. Ee, video çok uzun olmasın diye videoyu burada bitirme kararı aldım. Ee, şimdiden hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu arada e, bu video içerisinde söylediğim bu kitap şeyini eğer aşağıya yorum bırakırsanız oradan seçeceğimi tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Bir de YouTube'dan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.